Sevgili arkadaşlar merhaba. YKS'ye Doğru programında din kültürü ve ahlak bilgisi, TYT konuları, soruları, çözüm önerileri ve püf noktalarıyla karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdi yeni sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi ahiret inancının dünya hayatını anlamlandırmaya katkıları arasında sayılamaz? Bakalım. A. Dünya hayatına aşırı bağlılığı önler. Evet, çünkü ahiret inancının olması bir gün bu hayatın son bulacağının ve yeni bir hayatın başlayacağının bilincinde olmak demektir. O yüzden dünya ile bağımızı mesafeli ve seviyeli bir hale getirmemizi sağlar. B. İnsana sorumluluk duygusu kazandırır. Yine öyle, çünkü dünya ahiretin tarlasıdır diyoruz. Biz bu dünyada ne ekersek ahirette onu biçeceğimize inandığımız için de bu sorumlulukla hareket etmeye çalışıyoruz. C. Mutlak adalet beklentisini karşılar. İnsanoğlu karşılıklı insani ilişkilerinde bir şekilde adalet duygusunu tatmin edemez. Çünkü hep bir tarafımız bizim kendimizce haklı olduğumuzu söyler. Karşı taraf yine kendisinin haklı olduğunu söyler ve bu dengeyi koruyabilmek aslında ilahi adaletin ortaya konmasıyla mümkün olur. Bunun bir gün mutlaka tecelli edeceğine inanmak da yine insanın mutlak adalet beklentisini karşılar. D. İnsanı güzel ahlaka yöneltir. Kesinlikle evet, çünkü demiştik ya dünya ahiretin tarlasıdır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. O yüzden güzel ahlaklı olma konusunda daha bilinçli hale geliriz. E şıkkına bakalım, insanın toplumsal statüsüne katkı sağlar. Böyle bir bilgiyi ahiret inancı ile ilgili söylemek doğru değildir sevgili arkadaşlar. Zaten sayılamaz dediği için de doğru cevap E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, yeni sorumuzla konumuza devam edelim. Bakalım yeni sorumuzda bizi ne bekliyor? <clears throat> Bu hadisten hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım, insan ölünce amel defteri kapanır. Ancak ardından şu üç şeyi bırakanlar hariç: sadakayı cariye, faydalı ilim ve kendisine dua eden salih bir evlat. Bu hadis-i şerife göre şıklarda, seçeneklerde hangisine rastlayamayız? A. Ölen kişinin amel defteri kapanır. Nitekim cümlenin tam başında, hadis-i şerifin en başında bu ifade yer alıyor. Dolayısıyla doğrudur. B. Sadakayı cariye amel defterini açık tutar. Yine aynı şekilde hadis-i şerifte açık bir şekilde söyleniyor. C. Ahirette herkesin amel defteri eline verilecektir. Sanki bununla ilgili bir ifade yok gibi. D. Salih evlat sayesinde kişinin hayrı devam eder.
E. Faydalı ilim bırakan kimsenin amel defteri açık kalır. Sevgili arkadaşlar, aslında çok açık bir ifadeyle söyleyebiliriz ki cevabımız C seçeneğidir. Çünkü ölen kişinin amel defteri kapanır ancak şu üç durum hariç diyor Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde. Nedir onlar? Sadaka-i cariye. Sadaka-i cariye kesintisiz iyilik demektir. Yani siz öldükten sonra bile yaptığınız iyilik sayesinde insanlara, Allah'ın yarattıklarına hala fayda vermeye devam eden şeyler. Nedir bunlar? Bir okulu yaptırmak, bir cami, bir yol, çeşme, hastane yaptırmak. Bunlar siz öldükten sonra bile hala insanların faydasına olacağı için, bir kitap yazmak insanların hala faydasına olacağı için sadakayı cariyedir. Yani siz öldükten sonra bile sizin amel defterinize iyilikler, güzellikler yazdırmaya devam eder. Yine salih evlat sayesinde kişinin hayrı devam eder ifadesinin de doğru olduğunu yukarıdaki hadis-i şerife göre söyleyebiliriz. Faydalı ilim bırakan kimsenin amel defteri açık kalır ifadesi de yine bir buluş yapmak, insanların faydasına olacak bir şeyi geliştirmek, aşı bulmak veya başka alanlarda, sahalarda insanların, canlıların hayatını kolaylaştıracak icatlar yapmak, faydalı bir ilim ortaya koymuş olmak da öldükten sonra bizim amel defterimize iyilikler ve güzellikler yazmamıza vesile olacaktır. Nitekim hadis-i şerifte de Peygamberimiz bunu açık bir şekilde söylemektedir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bu cümleye göre, bu hadis-i şerife göre buradaki C seçeneğine ulaşamayız sevgili arkadaşlar. Yeni bir soruyla daha konumuza devam edelim. Bu ayetten hareketle aşağıdakilerden hangisine varılamaz? Her nefis ölümü tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak hayırla da şerle de deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz ayetinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşamayız bakalım. A. Bütün canlılar mutlaka ölecektir. İlk cümle tam olarak bunu ifade ediyor. B. İnsan dünyada bir imtihandadır. Hayırla da şerle de sınanırsınız diyor ayet-i kerimede. Kimin ne zaman öleceği belli değildir. Bununla ilgili ayet-i kerimede bir bilgi yok. Evet, bu kimin ne zaman öleceğinin bilgisi bizde olmayabilir ama bu ayette ona işaret eden bir ifade yok. Ve biz bu ayete göre soruyu cevaplayacağız. D. İnsan iyilikle de kötülükle de sınanır. Yine yukarıda hayır ve şer de sizin için imtihan vesilesidir. Deneriz sizi diyor Allahü Teala. E. İnsan ahirette yeniden diriltilecektir. Ancak bize döndürüleceksiniz ifadesi burada net bir şekilde bulunmaktadır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğine ulaşılamazdır. Evet sevgili arkadaşlar, bu konular gördüğünüz gibi çoğunlukla bir paragrafı yorumlamamızı istenen konuları içeriyor. Şimdi sorumuz gelsin, üzerinden ne demek istediğimizi daha net bir ifadeyle söylemeye çalışalım. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetten çıkarılabilecek yargılardan biri değildir? Sevgili arkadaşlar, bu tarz sorularda aslında sizin hem din kültürü ve ahlak bilgisi bilginizi, literatürünüzü hem de aslında kendinizi ifade etme biçiminizi, Türkçedeki yeterliliğinizi, hatta felsefi düşünme derinliğinizi dahi ölçerler. O yüzden lütfen soruları okurken çok yönlü düşünmeye ve bir o kadar da soru kökünde istenene odaklanmaya çalışalım. Hangisi çıkarılabilecek yargılardan değildir? Bakalım. Kıyamet günü için adalet terazileri kuracağız. Öyle ki hiçbir kimseye zerre kadar zulmedilmeyecek. Yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa onu getirip ortaya koyacağız. Hesap görücü olarak biz yeteriz buyuruyor Allahü Teala. Peki bakalım hangisi bu ayetle ilgili değil? A. İnsan dünyada yaptıklarından sorumludur. B. Hesap günü adalet ölçüsünde gerçekleşecektir. C. Ahirette ameller niyetlere göre değerlendirilecektir. D. İnsanların fiilleri hakkında hüküm sahibi Yüce Allah'tır. E. Ahirette herkes yaptıklarının karşılığını görecektir. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada müthiş bir adalet sisteminin olduğu, hiç kimsenin yaptığı iyiliğin ya da kötülüğün hiçbir şekilde karşılıksız kalmayacağını ve insanlara asla zulmedilmeyeceğini net bir ifadeyle söylüyor Allahü Teala. Fakat ahirette ameller niyetlere göre değerlendirilecektirle ilgili herhangi bir veri olmadığı için cevabımız C seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir ünite, yeni sorularla konumuza devam edelim bakalım. Bu ayetlerden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili çıkarılacak en kapsamlı sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Ey peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik buyuruyor ayet-i kerimede. Buradan çıkarılabilecek en kapsamlı sonucu arayacağız seçeneklerimizde. A. Sosyal ilişkilerinde örnek bir şahsiyete sahiptir. Devam edelim. B. İnsanları şirkten ve küfürden vazgeçirme sorumluluğuna sahiptir. Devam edelim. C. İnanç, ibadet ve hayatın bütün alanlarında insanlara yol göstermiştir. D. Salih ameller işleyenleri Allahü Teala'nın rahmeti ve mağfiretiyle müjdelemiştir. E. Kötü yoldan gidenleri uğrayacakları sıkıntılar ve cezalar konusunda uyarmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlar, en kapsamlı ifadesinin yer aldığı sorularda mutlaka paragrafın bütününe çok dikkatli bir şekilde bakmamız gerekir. Ve genellikle de şıklarda, seçeneklerde bize verilen cevaplar aslında konuyla ilgili doğru verilerdir. Bu yüzden de birden fazla çeldirici bulunur. Burada dikkat etmemiz gereken şey en geniş ifade hangisinde yer alıyor? Burada baktığımızda C seçeneğinde inanç, ibadet ve hayatın bütün alanlarında insanlara yol göstermiştir ifadesi yukarıda belirtilen ayet-i kerimelerle birebir örtüşmektedir. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, ne kadar çok soru, ne kadar çok örnek o kadar iyi demek. Şimdi dönelim ve yeni sorumuzla yolumuza devam edelim.
Bu parçada Hz. Peygamber'in aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Hz. Peygamber Allahü Teala'nın kendisine verdiği görev konusunda hiçbir taviz vermemiştir. Müşriklerin tekliflerine güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz yine de davamdan vazgeçmem diyerek karşılık vermiştir. Bu parçada Hz. Peygamber'in hangi özelliğine vurgu yapılmaktadır bakalım. A. Şefkatli ve merhametli oluşu. Aslına bakarsanız özelde Peygamber Efendimizle ilgili bunu tabii ki söyleyebiliriz ama yukarıdaki parçaya göre böyle bir ifade söyleyemeyiz şu an. B. Müsamahakar ve affedici oluşu. Yine genel özellikleri arasında sayabiliriz ama şu an burada cevabımızla ilgisi yok. C. Kararlı ve cesaretli oluşu. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler, yani kainatın bütün sistemini elime verseler, her şeyi yönetme gücünü verseler bile ben bu davadan vazgeçmem diyerek ne kadar kararlı ve cesaretli bir duruş sergilediğini görüyoruz. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.